İtalya Yarımadası'nda eski çağda çıkan en büyük köle isyanının adı, ne zaman ve kim tarafından bastırıldığı aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru bir şekilde verilmiştir? A. Spartacus, Milattan önce 72-71, Marcus Licinius Crassus. B. Aper, Milattan önce 64, 62, Quintus Sertorius. C. Ahenobarbus, Milattan önce 67, 65, Lucius Cornelius Sulla. D. Pulcher, Milattan önce 61, 58, Publius Quietus. E. Catilina, Milattan önce 88, 86, Marcus Livius Drusus. Cevap A. Spartacus, Milattan önce 72-71, Marcus Licinius Crassus. Roma Cumhuriyeti'nin son dönemlerinde İtalya'yı sarsan en büyük köle isyanı, Milattan önce 73-71 yılları arasında Trakyalı gladyatör Spartacus önderliğinde gerçekleşmiş ve isyan, zengin komutan Marcus Licinius Crassus tarafından bastırılmıştır. 2. Milattan sonra 96 ile 180 yılları arasında Roma devletini yöneten imparatorların dönemine ne ad verilir? A. Silah zoruyla imparator olanlar dönemi. B. Muhafızları tarafından imparator ilan edilenler dönemi. C. Babadan oğula geçen hanedan mensubu olarak imparator olanlar dönemi. D. Evlat edinilen imparatorlar dönemi. E. Senato tarafından imparator ilan edilenler dönemi. Cevap D. Evlat edinilen imparatorlar dönemi. Roma İmparatorluğu'nun altın çağı olarak da bilinen bu dönemde, Nerva, Trajanus, Hadrianus, Antoninus Pius ve Marcus Aurelius gibi imparatorlar, kan bağına göre değil, liyakate dayalı olarak bir önceki imparator tarafından evlat edinilerek tahta geçmişlerdir. Bu nedenle bu döneme evlat edinilen imparatorlar dönemi denir. 3. Doğu ve Batı kiliseleri arasındaki ilk ayrılık hangi imparator zamanında gerçekleşmiştir? A. Zenon. B. 1. Leon. C. Markianos. D. Basiliscus. E. 2. Leon. Cevap A. Zenon. Doğu ve Batı kiliseleri arasındaki ilk büyük teolojik ve siyasi ayrılık, İmparator Zenon'un 482'de yayımladığı ve Kadıköy Konsili kararlarını yumuşatmaya çalışan Henotikon adlı birleştirme fermanı üzerine patlak vermiştir. 4. İmparator II. Theodosios döneminin en önemli siyasi olayı aşağıdakilerden hangisidir? A. Hunların imparatorluğa yönelik akınları. B. Germen kavimleriyle mücadele. C. Üniversitenin yeniden düzenlenmesi. D. Surların inşası. E. İran'a yönelik faaliyetler. Cevap A. Hunların imparatorluğa yönelik akınları. İmparator II. Theodosios döneminin dış politikasını belirleyen en önemli siyasi olay, Attila önderliğindeki Hunların Balkanlar ve Doğu Roma topraklarına yönelik büyük ve yıkıcı akınları olmuştur. 5. Tasvir kırıcılık hareketinin ilk dönemi kim zamanında ve hangi yılda sona ermiştir? A.
Irene, 787, B. 5. Konstantinos, 754, C. 4. Leon, 775, D. 3. Leon, 717, E. Mikail Rangabe, 813. Cevap A. Irene, 787. Bizans'taki tasvir kırıcılık hareketinin ilk dönemi, İmparatoriçe İrene'nin naipliği sırasında toplanan ve ikonaları yeniden meşru kılan 787 yılındaki 2. İznik Konsili ile sona ermiştir. 6. İmparator Romanos Lekapenos döneminin önemli komutanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ioannes Bringas, B. Bardas Pokas, C. Ioannes Çimişkes, D. Bardas Skleros, E. Ioannes Kurkuas. Cevap E. Ioannes Kurkuas. 10. yüzyılda İmparator 1. Romanos Lekapenos döneminde, Bizans ordularının doğuda Araplara karşı büyük başarılar kazanmasını sağlayan en önemli ve yetenekli komutan Ioannes Kurkuas'tır. 7. İmparator II. Ioannes döneminin dış politikasında aşağıdaki hangi siyasi güç bulunmamaktadır? A. Danişmendliler, B. Sasaniler, C. Peçenekler, D. Selçuklular, E. Macarlar. Cevap B. Sasaniler. İmparator II. Ioannes Komnenos döneminde Bizans, Anadolu'da Selçuklular ve Danişmendliler, Balkanlarda ise Peçenekler ve Macarlar gibi siyasi güçlerle mücadele etmiştir. Sasani İmparatorluğu ise 7. yüzyılda Araplar tarafından yıkıldığı için bu dönemde mevcut değildi. 8. Aşağıdakilerden hangisi İmparator Titus zamanında gerçekleşen önemli siyasal olaylardan biridir? A. Roma'da kamuya açık temizlik birimlerinden yararlanmanın ücretli yapılması. B. Dakia bölgesinin Roma egemenlik alanına dahil edilmesi. C. Kuzey Afrika'da vassal krallıklar kurulması. D. Judea eyaletinde çıkan ve çevresindeki coğrafyaya yayılan isyanın bastırılması. E. Germen kabilelerinden Hatten ve Batava ile onların topraklarında savaş. Cevap D. Judea eyaletinde çıkan ve çevresindeki coğrafyaya yayılan isyanın bastırılması. İmparator Titus'un en önemli askeri başarısı, henüz babası Vespasianus döneminde bir komutan iken, Milattan sonra 70 yılında Yahudiye'deki büyük isyanı bastırması ve Kudüs'ü ele geçirmesidir. 9. Aşağıdakilerden hangisi İmparator Büyük Konstantinos sonrası halefleri zamanında yaşanan olaylardan biri değildir? A. Magnentius adlı asının yenilgiye uğratılması. B. Germen kavimleriyle mücadelenin devam etmesi. C. Milvius Savaşı'nın gerçekleşmesi. D. Roma İmparatorluğu aleyhine İran ile anlaşma yapılması. E. Putperestliğin canlanması. Cevap C. Milvius Savaşı'nın gerçekleşmesi. Milvius Köprüsü Savaşı, Büyük Konstantinus'un milattan sonra 312 yılında rakibi Maxentius'u yenerek Roma'nın tek hakimi olma yolunda attığı en önemli adımdır. Bu olay, onun halefleri döneminde değil, kendi döneminde gerçekleşmiştir. 10. Myriokephalon Savaşı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi söylenemez? A. Türklerin Anadolu'dan atılamayacağını, bölgenin Türk yurdu olduğunu imparatorluğun anlaması. B. Savaş sonucu Anadolu'da Türk yerleşiminin başlaması. C. İmparatorluğun Türkler karşısında ağır bir yenilgi alması. D. Savaşın Türkiye Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan ile İmparator Manuel Komnenos arasında olması. E. 17 Eylül 1176'da gerçekleşmesi. Cevap B. Savaş sonucu Anadolu'da Türk yerleşiminin başlaması. 1176'daki Myriokephalon Savaşı, Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'ın Bizans İmparatoru 1. Manuel Komnenos'a karşı kazandığı kesin bir zaferdir. Bu savaş, Türklerin Anadolu'dan atılamayacağını kesinleştirmiştir. Ancak Anadolu'da Türk yerleşimi bu savaştan çok daha önce, 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra başlamıştır. 11. Aşağıdakilerden hangisi magistratus sözünü açıklar? A. Roma Devleti tarafından başka bölgelere gönderilen elçilerine verilen unvan. B. Roma Cumhuriyet döneminde yönetici sınıfının doktorluğunu yapanların görev tanımı. C. Roma Devleti'nde askerlik hizmetine verilen isim. D. Roma'da en yüksek devlet memurluklarının tümünü tanımlayan kavram. E. Roma'da devlet memurlarının meslek hayatlarının başında yapması zorunlu görev. Cevap D. Roma'da en yüksek devlet memurluklarının tümünü tanımlayan kavram. Magistratus, Roma Cumhuriyeti döneminde seçimle göreve gelen ve belirli yetkilere sahip olan yüksek devlet memurluklarının tamamını ifade eden genel bir kavramdır. 12. Aşağıdakilerden hangisi Aedilis'in görevlerinden biridir? A. Orduyu komuta etmek. B. Mali denetimleri yürütmek. C. Pazar yerlerini denetlemek. D. Askeri seferlerin bütçelerini denetlemek. E. Vatandaşların vatandaşlık kayıtlarını tutmak. Cevap C. Pazar yerlerini denetlemek. Roma Cumhuriyeti'nde bir magistratus olan Aedilis'in temel görevleri arasında kamu binalarının bakımı, oyunların ve festivallerin düzenlenmesi ve pazar yerlerini denetleyerek düzeni sağlamak bulunuyordu. 13. Aşağıdakilerden hangisi İmparator 5. Konstantinos dönemi olaylarından biridir? A. Thomas İsyanı. B. Ravenna Ekzarklığının sona ermesi. C. Annesi ile çatışma yaşaması. D. Büyük Karl İmparator olarak tanıması. E. Müslüman Arapların Üsküdar'a kadar gelmeleri. Cevap B. Ravenna Eksarklığı'nın sona ermesi. Bizans İmparatoru 5. Konstantinos döneminde, İtalya'daki Bizans toprağı olan Ravenna Eksarhlığı, Lombardların saldırıları sonucu 751 yılında tamamen kaybedilmiştir. 14. Milattan önce 1. yüzyıl ortasında kurulan 1. Üçlü yönetimin mensupları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Paprius Carbo, Lucius Optimius, Marcus Coriolanus. B. Gaius Norbanus, Marcus Octavius, Numerius Rufus. C. Julius Caesar, Gnaeus Pompeius, Marcus Licinius Crassus. D. Cornelius Fronto, Quintus Annius, Junius Brutus. E. Caecilius Metellus, Caelius Rufus, Aulus Gabinius. Cevap C. Julius Caesar, Gnaeus Pompeius, Marcus Licinius Crassus. Roma Cumhuriyeti'nin sonlarında Senato'ya karşı oluşturulan ve 1. Triumvirlik olarak bilinen gayri resmi siyasi ittifak, üç güçlü lider olan Jules Caesar, Gnaeus Pompeius ve Marcus Licinius Crassus arasında kurulmuştur. 15 ile 3 arasında Ekim 382'de Gotlarla anlaşma yapan Roma İmparatoru aşağıdakilerden hangisidir? A. Valentinianus, B. Jovianus, C. Gratianus, D. 1. Theodosios, E. Valens. Cevap D. 1. Theodosios. 378'deki Hadrianopolis yenilgisinden sonra, Roma İmparatoru 1. Theodosios, Balkanlara yerleşmiş olan Gotlarla 382 yılında bir antlaşma yaparak, onların foederati statüsüyle imparatorluk topraklarında kalmalarına izin vermiştir. 16. Aşağıdakilerden hangisi İmparator Konstans zamanında Müslüman Araplarla yapılan savaşlardan biridir? A. Fil, B. Zeatüs Savari, C. Yermük, D. Mute, E. Nihavend. Cevap B. Zeatüs Savari. İmparator II. Konstans döneminde, Bizans donanmasının Müslüman Arap donanması karşısında büyük bir yenilgi aldığı ve Akdeniz'deki Bizans üstünlüğünün sarsıldığı önemli deniz savaşı, 655 yılındaki Zatüs Savari'dir. 17 ile 1 arasında Mavrikios'un imparator olması, 2. Theodora'nın ölümü, 3. Vebanın İstanbul'da görülmesi, 4. İtalya'nın imparatorluğun eline geçmesi, 5. İstanbul surlarının inşasının başlaması. Yukarıdaki olayların tarih sıralaması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A5, 4, 2, 1, 3, B4, 5, 1, 3, 2, C5, 3, 2, 4, 1, D3, 1, 2, 5, 4, E, 1, 3, 4, 2, 5. Cevap C5, 3, 2, 4, 1. Verilen olayların doğru kronolojik sıralaması şöyledir. İstanbul surlarının inşasının başlaması, 5.
Yüzyılbaşı, 5. Justinian vebası, İmparatoriçe Theodora'nın ölümü, İtalya'nın yeniden fethi ve Mavrikiyos'un imparator olması. 18. Müslüman Arapların Anadolu'ya yönelik akınları üzerine İmparator Theophilos'un 831 yılında barış istediği Abbasi halifesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Mehdi, B. Vasık Billah, C. Harun Reşit, D. Muktedir Billah, E. Memun. Cevap E. Memun. Bizans İmparatoru Theophilos, Abbasi halifesi Memun'un Anadolu'ya düzenlediği başarılı seferler karşısında 831 yılında barış istemek zorunda kalmıştır. 19. Aşağıdaki olaylardan hangisi İmparator Herakleios yönetime geçtiği sırada yaşanmamıştır? A. İmparatorun başkent İstanbul'u terk etme isteği. B. Temaların oluşması. C. Avarların imparatorluğa yönelik akınları. D. Devletin idari, mali ve sosyal olarak zorda olması. E. İran ile anlaşma yapması. Cevap E. İran ile anlaşma yapması. Herakleios yönetime geçtiğinde, İmparatorluk Sasaniler ve Avarlar tarafından büyük bir tehdit altındaydı ve devlet mali olarak zordaydı. Tema sisteminin temelleri bu dönemde atılmıştır. Herakleios, Sasanilerle anlaşma yapmamış, aksine onlara karşı uzun ve başarılı bir savaş yürütmüştür. 20. İmparator 1. Justinianos zamanında çıkan Nikya isyanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Siyasi ve sosyal sebepler yüzünden isyanın başlaması. B. Devletin isyanı bastırması. C. İstanbul'un isyan sırasında ateşe verilmesi. D. İsyanın 532 yılında olması. E. İmparatorun isyan sırasında kaçması. Cevap E. İmparatorun isyan sırasında kaçması. Milattan sonra 532 yılında İstanbul'da çıkan Büyük Nikya isyanı sırasında İmparator 1. Justinianos kaçmayı düşünmüş, ancak eşi İmparatoriçe Theodora'nın teşvikiyle başkentte kalarak isyanı kanlı bir şekilde bastırmıştır. Dolayısıyla imparatorun kaçtığı bilgisi söylenemez.